Olmayacak. Olmayacak. Olmayacak, böyle olmayacak. Hastaneye gidelim ne olur.
Olmaz. Öğrenir herkes.
Tamam. Tamam, öğrensinler. Öğrensinler, ben yaptım zaten. Ben yaptım. Ama ama sen orada yoktun ki. Senin yerinde başkası vardı orada. Sen yoktun. Saadet ben iyi değilim. Ne olur hastaneye gidelim. Ne olur.
Sena! Sena. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Çözeceğiz. Bulacağız bir yolunu. Bir sakin ol sen önce. Çözeceğiz.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Abi burası neci?
Sen onun evi.
Abla bekleyeyim mi, dönecek misiniz?
Yok. Beklemeden sonra.
Hayırlı akşamlar.
Abi sen boşu boşuna meraklanmışsın. Bak gördün mü, gerilecek bir şey yok.
Ne boşu boşuna, ne boşu boşuna bak, taksiye biniyorlar. Ne bir şey yok, ne bir şey yok. Bak taksiye biniyorlar.
Pardon.
Buyurun, neyiniz vardı?
Kadın doktor işte. Kadın. Nöbetçi kadın doktorunuz var mı?
Var ama siz bana ne?
Hemen. Hemen çağırabilir misiniz? Biz şurada olacağız.
Tamam.
Bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu.
Abi yapma gözünü seveyim.
Peki. Ne yapayım Medet sen söyle. Sabahtan akşama kadar burada böyle oturayım mı ne yapayım?
Abi ne diyeceksin? Ha? Ben seni takip ettim mi diyeceksin? Ya ne zamandır konuşmuyorsunuz? Düğününü basacaktık az kaldı. Yamaç anlatmamış mıdır? Ne olacak yani şimdi karşısına geçtiğinde sen sana merhaba mı diyecek?
Üf, tamam Medet tamam. Haklısın. Aklın kırk yılda bir çalışır. Onun da bana bir yararı dokunmaz.
Abi ben ne istersem senin iyiliğin için istiyorum.
Biliyorum lan Medet biliyorum.
Evet buyurun, sizi dinliyorum, ne vardı? Oo, siz ne yaptınız ya? Ben grip falan sandım. Hemen buraya bir sedye, çok çabuk hemen.
Doktor hanım. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim aslında mahallemizde hastanemiz var. Ama biz özellikle oraya gitmedik. Yani konu biraz hassas da. Benim hamile olma ihtimalim var.
Saadet. Saadet çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Saadet çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yok bir şey. Yok bir şey kuzum.
Çok özür dilerim.
Sen bir dışarı çık hadi. Sen bir dışarı çık. Hadi güzelim benim hadi.
Özür dilerim.
Hadi. Arkadaşım biraz hassas benim. Ondan öyle şimdi şey oldu. Ee, şimdi şöyle oldu. Ben fasulye ayıklıyordum. Ayşe kadın.
Elimde bıçakla böyle birden ayağa kalkınca sen başın bir dön. Düş bıçağın üstüne. Sonuç bu yani. Yoksa onun bir suçu yok yani, ne olacak?
Abi.
Medet. Bir bakıp geleceğim, tamam uzatma.
Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım.
Sena? İyi misin?
Ben... Ben... Ben iyi değilim.
Saadet, Saadet buralardaydı.
Evet. Evet. Benim için geldi.
Ben bir onunla konuşacağım, tamam. Merak etme sen.
Sen bizi mi takip ettin?
İyi misin, iyi misiniz diye.
İyiyiz. İyiyim. Özel bir mesele bu. Git sen hadi.
Kalayım. Belki bir yardımım dokunur.
Salih. Git.
Saadet.
Ne olmuş abi? Öğrenebildin mi bir şey?
Senaymış. Hani şey vardı ya.
Ne vardı?
Hayal mayal gibi bir şey görecek diyorlardı. Allah cezalarını vermesin ya.
Abi ne diyorsun anlamadım.
Yok bir şey Medet ya. Yok, sen ne ara bu kadar meraklı oldun? Yok bir şey.
Yok abi estağfurullah, olur mu öyle şey? Ya gidiyor muyuz kalıyor muyuz?
Gidiyoruz, bir fırça daha yemeye niyetim yok.
Fırça mı yedin abi?
Ben gülmüyorum Medet.
Düz gidiyoruz abi.